Evet arkadaşlar, mastarımızı zorladık zorladık, çıkmıyor. Yapacak tek çare var. Pikabına çekmek. Gel bakalım buraya. Çekiyor musun?
Yavaş. Yavaş.
Kırıldı mı lo?
Koparttın le.
Birinci denememiz olmadı. Sıra ikinci denememizde. Geliyorum. Dayandı mı? Ne oldu lo? Çıkıyor mu?
Ha çıkıyor çıkıyor.
Çıkmadı değil mi?
Yavaş yavaş çek. Yavaş. Hop.
O iş tamam. Kaba kuvvete gerek yok arkadaşlar. Böyle taktik ve stratejileri bildiniz mi? Tamam. Şimdi yeni mastarı takacağız. Evet arkadaşlar, mastarımızı taktık. Bundan sonra cilet. Evet sayın seyirciler, şu Özel Harekat grubuna tekrardan hoş geldiniz. Bugün arpa biçiyoruz. Arpamızın cinsi neydi?
Larende.
Larende mi bu?
Arjanta. <laughs> Arjanta.
Arjantin mi Larende mi? Bir karar ver, ona göre adamlara doğruyu konuş.
Arjanta.
Arjanta. Arjanta arkadaşlar. Ee, aşağı yukarı altı yüz altı yüz elli kilo arası falan veriyor. Tarlamız yüz yirmi dakar. Şu ana kadar biçtiğimiz yer elli iki dakar olmuş. Ağırlıkta otuz iki otuz üç ton civarı geliyor. Sap o kadar güzel çıkmıyor ama tanenin tokluğu güzel. Ama şeyin yerini tutmaz değil mi?
Survivor'ın tohumuyla aynı. Taneleri aynı.
Oo, Survivor'ın tohumunun taneleriyle aynı ama verim o kadar biraz ona karşı biraz daha uymuyor yani.
Sur Survivor, Survivor'a uymuyor yani. Survivor biraz daha iyi.
Yine de e, marka olaraktan kötülemeyelim. E, yoksa bizi <laughs> kamu davası açabilirler.
Ya bu da çok güzel. Bu da çok güzel tohum aslında da.
Evet.
Ee, biraz daha bakım iyi olsa bu da aynı verir yani. Survivor'la aynı verir.
Aynen öyle. O kadar da verir mi? Verebilir yani.
Verir ya. Ben iki, ben iki yıl önce biçtim.
Neyse biz öyle diyelim.
dokuz yüz elli kilo bu arpadan verdi yani. Ben biliyorum tabii biçmiştim aynen.
Arjantin. Arjantin ben bir ara biçtim, taş çatlasın sekiz yüz falan lan. dokuz yüz veriyor mu lan bu o kadar?
Verir verir oho.
Vallahi helal olsun. Burada veriyoruz.
Ama e,
Ya Esperya da güzel tabii. İyi veriyor.
ama Esperya'nın senesini tutturman lazım ya. Senesini tuttuk mu tamam, sıkıntı yok da ha, geçen gün demiştik Esperya'yı dolu vurmuş dört yüz kilo verdi.
Evet.
Merdi, merdivenci dayının da Esperya'sı bu sene zayıftı.
Lan oğlum bilmezler lan, isim verme. Kim bilecek merdivenci dayı?
Tamam.
Allah Allah. Beni diyor kameraya çekme.
Beni kara... Beni karabalarda siktireceksin herhalde sen ha.
Lan ne alakası var?
Karabalarda.
Beni kameraya çekme diyor. Utanıyor.
Beni sile, beni siliyor değil mi şu anda?
Neyse seni ne sileceğim ben, olduğu gibi atacağım işte. Dün bir batur tıkadı, akıl fikir işi değil. Hayatımda ilk defa öyle bir batur tıkadı. Onun da videosunu atacağım size birazdan. Dün ne güzel banyomu yapmışım. Daha doğrusu dur. En baştan anlatayım. Dün çavdarlı bir arpaya girdim. Ağır ağır kenarları dolandım. Sıkıntı yoktu. Ondan sonra ikinci tura girdim. Baktım makineden takur tukur takur tukur ses gelmeye başladı. Zang zung edip duruyor. Dedik çavdar yaş. Bu çavdar bize sıkıntı yaratacak. Neyse ağır ağır gidek dedik. Toplu sap bir girdi ama makinenin içine. Cayık etti. Ondan sonra batırdık adı. Neyse kafesi aşağı saldım. Bir yol verdim, açtı kafesi, sıkıntı yok. Hemen gittim tarla sahibini aradım. Bu, ta bu tarla biçilmez. Buranın çavdarları kurayınca, kuruyunca biçelim dedim. Ondan sonra tamam dedi. Ne, neyse tarlanın öbür ucuna gelmişim. Ya şu kuru yerlerden bari biçeyim dedim. Gide gide hiç olmasa depoyu doldururuk dedim. Giderken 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 anamı yolumu bir daha batırdık amasın mı? Bu sefer iyiydik adam bak. Gittik her neyse temizledik, bilmem ne yaptık. <coughs> Açtık, sarsaklara girdim. Zor zoruna temizledik yani. Yol verdik, diğer tarlaya geçeceğiz. Diğer tarlaya geçtik. O da Esperya. Orada da çavdar var ama tarlanın kenarında daha çok e, iç kısmına doğru yavaş yavaş azalıyor yani. Kenarları yüksekten aldım. Bir buçuk iki takviye. Ama makina zang zung zang zung edip duruyor. Esperya'da gece bir şey ya. Bir de gecenin ibası var. <clears throat> Çiğ yani. <coughs> Ondan sonra bir daha batırdık amasın mı? İşte o anlar geliyor ekrana. <laughs> Abi ben size geçen gün söylemedim mi hangi marka olduğunu? Abi o arpanın e, markası, cinsi Survivor. Harbiden güzel marka bak. on numara bin elli kilo verdi lan. Nerede görülmüş arpanın bin elli kilo verdiği? Vallahi çok şahane bir arpa. Ondan ekin derim yani.
Şu anda esperya biçiyoruz. Lan bu esperyalardan nedir lan benim çektiğim? Abi o tarlaya giriyorum yaş çıkıyor. Öbür tarlaya giriyorum kuru çıkıyor. Birisinin tanesi yaş, birisinin sapı yaş, birisinin bilmem neyi kuru. Vallahi kafayı yedik. Tarla tarla gezip gezip duruyoruz. Şu sezon adam akıllı bir başlasa da Adana'nın mısır sezonuna yetişse. Bu gidişle de zor ama bilmiyorum. Abi siz ne çeşit arpa buğday ekiyorsunuz? O yorumlara yazın bakayım bir. Verimler nasıl? Kaç kilo alıyorsunuz? Bir bakalım bakayım ya. Ne kadar bilgi o kadar iyi olur bizim için. Ananı s**, ananı s**, ananı s*** adamına koyayım. Ananı s**, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Ya abi bu çavdar yaş amına, yaş tarlaya sokuyorlar ya. Allah iki takviye gidiyorum gene ananın yolunu. Te. Te. Koyayım yaptığınız işin ya. Hadi Allah'ım açıl. Kurbanın olurum. Kurbanın olurum açıl. Kurbanın olurum açıl. Kurbanın olurum. Canını yerim açıl. Canını yerim açıl. Canını yerim açıl. Ha? Açıl kurbanın olurum senin. Hadi. Hadi sana mammak vereceğim. Sana mazot alacağım. Mazot alacağım sana. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan az önce girdim sarsaklara lan. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı s*** lan amına koyayım. Takur tukur takur tukur. Bismillahirrahmanirrahim. Argo kelimelerden dolayı özür dileriz. Sağlıcakla kalın. Takibe devam.